Bir sürü malzemeyi çöpe atıyor adam. Yani galiba öyledir. Ne diyorlar? Hassas işler yapmak biliyorsun. Ne var orada şimdi?
0.5 var, 0.3 var. Burada var mı 0.3,5 diye Rotrik'in kalemi?
Hı.
Deneyelim mi ona bir giriyor mu diye.
Yok.
Ha?
Yok ama olmaz.
Yok, bu ucu deneyeceğiz ona ya 0.3.
Yok, denemeye gerek yok. O ona göre.
Ona göre mi?
Tabii canım.
0.3 yazıyor, bunda 35 yazıyor o yüzden.
Fark etmez. 0,3 daha ince. Kolay olsun diye. 3,5 ne demek? Daha deliği fazla demek.
Ama ona sokacağım onu ben.
O ona göre yapılıyor. Bütün dünya standardı öyle.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
O kadifeler kalemlik mi?
Bakalım abi.
Ha, 3'te 0.3 yazıyor ama o 0.35.
Bunun problemi yok. Onlar öyle.
Tamam. Yine daha iyi.
Nasıl abi? Kalemlik evet. Kalemlik kesin.
Ben denerim kendim, o zaman olmazsa değişiriz, tamam.
Başüstüne ne demek?
İyi, hadi selam.
Bakın tabii. Aleykümselam.
Ne kadar bunlar?
10 lira abi.